Günümüzde taş işlemeciliğinin eserleri bunlardır. Şimdi Abdurrezzak ustamızdan bu işin nasıl yapıldığına dair bilgiler alacağız. Bize bu taş işlemeciliğini nasıl yaptığınızı anlatabilir misiniz lütfen?
Önce taşı güzelce yakıyoruz. Üzerine toz kalmıyor. Ondan sonra çiziyoruz zaten işte böyle böyle. Ondan sonra o desene göre çıkarıyoruz. İşte bu da malzemelerimiz, el işçiliği. İşte böyle yavaş yavaş bu da bitmiş hali.
Teşekkür ederiz anlattığınız için.
Şimdi
Abdurrezzak Usta günümüzde taş işlemeciliği yapan bir ustamız. Taşın üzerine önce şekilleri çiziyor. Sonra onları taşa işliyor. Ve ortaya çok güzel eserler çıkıyor.
bak bu çizilmiş hali.